Evet, bana biraz şey gibi geliyor. Bu özellikle toplu ölümlerden bahsettiniz ya, bu etki sürü psikolojisi sadece markaların ürünlerini, hizmetlerini ya da politikalarını hedef kitlelerine aktarırken kullandıkları bir şey değil. Ya da arada iletişimi kolaylaştıracak bir influencer kullanırken başvurdukları bir yöntem olmaktan çıktı. Daha öte bir şey haline geldi. Belki günümüzün en büyük sorunlarından, günümüzün en büyük sorunlarından biri bağsızlık. Yani insanın aslında bir bağ ihtiyacı var. Ben evet, fiziken varım ama aynı zamanda sosyal de bir varlığım. Hayatta kalmak benim için nefes almak, yemek içmek değil, aynı zamanda bağ kurabilmek. Ama ben bu bağı gerçekten yakın çevremde sevdiğim insanlarla inşa edemiyorsam bu sefer onun yerine koyabilecek başka unsurlar aramaya başlıyorum. O boşluğu da doldurabilecek maalesef bir sürü kötü yazılım var.
Evet.
Evet, o kötü yazılımlara da maruz kalmamak adına aslında bu davranışsal iktisat prensiplerinden yararlanılabilir. Bu her anlamda kullanılabilir. Sadece devlet politikası değil, marka değil, S T K'lar dediğiniz gibi onlar da bundan istifade edebilir.
Evet.
Ben şunu merak ediyorum, biraz ben şeye daha somut noktaya getireyim. Özellikle kamu politikalarının tasarımda nasıl bir rol üstlenebilir ve politikanın hangi alanlarında daha etkili kullanılabilir bu araçlar? Gözlemlerinizi merak ediyorum.
Aslında şu an hala hazırda kullanılıyor. Örneğin ilk aklıma gelen bireysel emeklilik sistemleri. Siz eğer bir e, maaş anlaşması yaptığınız bir bankaya gittiğinizde sizi otomatik olarak bireysel emeklilik sistemine dahil ediyorlar. Tercihsiz katılım şeklinde aslında literatürdeki ismi. Eğer buradan çıkmak istiyorsanız bir form doldurmak zorunda kalıyorsunuz. Ee, sağlık açısından baktığımızda çok benzer bir örnek var. Organ bağışı. Amerika'daki e, sürücü ehliyeti almak isteyen kişiler tercihsiz katılımla, e, doğrudan, özür dilerim, tercihli katılımla e, şunu söylerler: organ bağışçısı olmak ister misiniz? Ama yüzde yirmi yüzde yirmi beş oranında bir organ bağışı söz konusu. Ama Kuzey Avrupa ve diğer ülkelere geçtiğiniz zaman, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde tercihsiz katılımla doğrudan sürücü ehliyeti alan herkes organ bağışçısı oluyor. Ee, bunun için işte o az önce bahsettiğimiz ön yargılar, heuristikler dediğimiz statükoyu koruma eğiliminden yola çıkarak aslında sağlık sistemi bunu zorunlu hale getirmiş o ülkelerde. Eğer buradan çıkmak istiyorsanız bir eylem yapmak zorundasınız. Ama bizler öyle bireyleriz ki, öyle canlılarız ki statükoyu koruyarak statik olanı devam ettirmek istiyoruz. Zaten biz organ bağışçısı olduk, devamını da getiririz. Yani ekstra bir çaba sarf etmek istemiyoruz bu statükodan kurtulmak için. Yardımlar dediniz, yardımlarda da gerçekten çok fazlasıyla kullanılabilir bir şey. Mesela benim bir çalışmamda davranışsal iktisata saptanabilir kurban etkisi üzerine bir çalışmam vardı. Orada şunu gördüm, kurbanları ne kadar canlı, yakın, sizinle temas haline getirirseniz o kadar fazlasıyla yardım toplayabiliyorsunuz.
Örneğin Amerika'da bir küçük kız çocuğu arka bahçesindeki kuyuya düşmüş ve bir saat iki saat içinde yüz binlerce dolar para toplandı. Japonya'da bir e, teknede e, bir köpek kalmış, rehin kalmış, milyonlarca dolar para toplandı. Kuzey Denizi'nde bir balina sıkışmış denizin içinde, milyonlarca dolar para toplandı. Şimdi burada da aslında dediğimiz gibi insanların, bireylerin bam teline basmakla ilgili işte o yardımlar konusunda da S T K'ların yapacağı şey bizlere o kurbanları bizim bam telimize basarak göstermesi, canlılığını ve yakınlığını göstermesi durumunda sivil toplum kuruluşlarına verilen destekler de bu anlamda davranışsal ekonominin öğretilerini kullanmış olur.